Hepinize merhaba arkadaşlar. Mitoza'nın üçüncü bölümü geliyor. Şimdi en son bildiğiniz gibi tam iki tane kalmıştı. İki taneyi de yapacaktık şimdi. Bir, adı neydi? on beş dakika falan oldu İk, ikinci şey video. O yüzden kapattım. Şimdi biz şuradan e, o vampir dişini buradan görmüştüm ben, hatırlıyorum. Buradan bir dişi seçmiştik hatırlarsanız. Sonra sebzeyi falan seçmiştik. De. Evet, dur, ilk başı yapacakmışız. Şöyle.
Vermemiş öğretmen.
Seçtik arkadaşlar. Az önce vampir oldu, uçtu gitti. Sadece <gasps> bir tane kalmış. Onu nasıl yapacağım bilmiyorum. Acaba nasıl yapacağım? Acaba kuşta kaçırdığımız bir yer mi var ya? Acaba olabilir mi kuşta kaçırdığımız bir yer ya? Kuşta bir geçelim mi bakalım mı bir? Bakalım hadi bakalım. Kuşta bakalım. Galiba büyük yumurtada büyük yumurtayı kırdığımızda melekle kırdıktan sonra çok yapmamışlar arkadaşlar herhalde. İşte ah, işte bu da arkadaşlar. İşte bu. Arkadaşlar oyun sonsuzmuş. Şu an biz hepsini yaptık. Ha, pasta mı? Pastası. He? Arkadaşlar böylelikle ödülümüz olarak ne verildiğini anladık. Ve oyun bitmiyormuş. Bitmiyormuş oyun. Sadece pastası veriyorlarmış.
Baban geldi mi demek?
Bir şey olmuyormuş.
Ertuğrul baban geldi mi?
<laughs> Geldi. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Çok uzun olmadı zaten. Hadi görüşürüz. Oyun ördekler bitmedik. Bitmemiş. Ördekle biteceğini sanmıştım. Hadi görüşürüz. Bakın devam ediyor. Hadi görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.